Onları tanıyamazsınız. İsimlerini bilemezsiniz. Eğer onları yakınınızda hissetmişseniz ölüsünüz demektir. Tarihte infazları, suikastleri ile anılan haşhaşiler, Şia mezhebinin İsmailiye koluna mensup din adamı Hasan bin Sabbah tarafından 1090 yılında kurulmuştur. Eylül ayında bir vadinin uç noktalarında kalan, işgal edilmesi zor olan Alamut Kalesi'ni ele geçirerek burayı örgütün merkez üssü haline getirdi. Alamut Kalesi'ne yerleştikten sonra kaleyi ele geçirilmez ve kuşatmalara dayanacak şekilde tahkim ettirdi ve yiyeceklerin uzun süre bozulmaması için depolar yaptırdı. Bundan sonra Alamut askeri ve idari merkezi oldu. Bu kale 166 yıl boyunca tarihin en korkunç tarikatına ev sahipliği yapmıştır. Tarikatın çok ağır kuralları vardı. Alkol yasak, evlenmek, çocuk sahibi olmak, kadınlarla ilişkide bulunmak gibi kurallar yasaktı. Bu kuralların amacı tarikat müritlerinin her türlü dünyevi zevkten uzak tutmaktı. Hasan Sabbah, Alamut'a yerleştikten sonra 34 yıl boyunca buradan hiç ayrılmamıştır. Rivayetlere göre Alamut'taki kendi odasından bile sadece birkaç kez dışarıya çıkmıştır. Peki ya Haşhaşilerin amaçları neydi? Amaçları Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkmak ve İran topraklarındaki Türk hakimiyetine son vermekti. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah, İslam dünyası için ciddi bir tehlike oluşturan Hasan Sabbah ve adamlarıyla mücadeleyi bir devlet politikası haline getirdi. Tarikat, suikastçilere sürekli olarak öldüklerinde şehit olacaklarını, şehit olduklarında ise cennete gideceklerini ve orada onlara 70 huri sunulacağını söyleyerek beyinlerini yıkamış, cinayetleri korkusuzca işlemelerini sağlamıştır. Haşhaşilerce yapılan suikastlerin hiçbirinde ok, zehir gibi silahlar kullanılmamıştır. Neredeyse tüm suikastlerde hançer kullanılmıştır. Hedef, Selçuklu İmparatorluğunu simgeleyen 75 yaşındaki vezirdi. Derviş kılığına giren fedailer, Musul Ulu Camii'nde kimsenin kuşkusunu uyandırmadan bir köşede namazını kılıyorlardı. Musul ve Halep'in Türk emiri El Porsuki de namaz kılanlar arasındaydı.
Etrafı tepeden tırnağa silahlı adamlarla çevriliydi. Ne bir kılıcın ne de bıçağın delebileceği örme bir zırh giyiyordu. Ama bunlar işe yaramadı. Derviş kılığındaki fedailer hançer ile emirin boğazını kestiler. İsteseler camideki panikten yararlanıp kaçabilirlerdi. Ama buna yeltenmediler bile. Sanki namazdan kalkmış gibi sakin, mutlu ve sevinç içinde ölümü karşıladılar. Emirin muhafızları onları oracıkta parçaladı. Haşhaşilerin dehşet uyandıran bu cinayeti ne ilk ne de sondu. Örgütün İslam dünyasını altüst eden ilk eylemi 1092'de gerçekleşmişti ve öldürülen Selçuklu Devleti'nin veziriydi. Yıllardır fedailerin hedef aldığı hiç kimse onların elinden kurtulmayı başaramamıştır. Selçuklu yöneticilerinden ve İslam önderlerinden Haçlı komutanlarına pek çok önemli insan onun fedailerinin hançerleri ucunda can vermiştir. Hasan Sabbah fedailerini afyonla sarhoş ederek kendine bağlar. Kalesinde inşa etmiş olduğu hurilerle dolu gizli bahçede gözlerini açan afyonlanmış fedai kendisini cennette zanneder. Cennetin de cehennemin de şeyhin iki dudağı arasında olduğunu düşünür. Şeyhe sadakat yolunda ölüm cennete açılan bir kapıdır. Şeyhin bir lütfudur. Hak etmek için şeyhin emirlerini gözünü kırpmadan yerine getirir. Bu tarikatın üyeleri afyon kullanmalarından dolayı haşişiler olarak bilinir. Bu eylemlerinden dolayı da bütün zamanların en korkunç tarikatı olarak bilindi. Hasan Sabbah ölüm döşeğindeyken yerine Raşidüddin Sinan'ı atamış ve Hasan Sabbah öldükten sonra liderliğe Sinan el-İsmail'i geçmiştir. Haşhaşilerde Sinan ismini çok fazla duymasak da tarih kitaplarında ona da yer verilmiştir. O da Hasan Sabbah gibi örgütü büyütmüş ve geniş alanlara yaymıştır. Onun döneminde İsmaili mezhebi Suriye bölgesinde çok etkili oldu. Özellikle Haçlı ordusunun gelmesi en çok onların işine yaradı. Haçlıların Kudüs'ü ele geçirmesi, Suriye ve Filistin'de birçok yeri işgal etmesi İsmaililerin hareketlerini kolaylaştırdı. Etkilerini ve topraklarını genişletmek için Haçlılarla birlikte hareket ettiler. Suriye'nin Haçlıların eline geçmesini sağladılar. Kendileri de bunun karşılığında istedikleri yerlere yerleştiler ve kalelere sahip oldular. Haçlılarla yapılan bu ortak çalışmanın sonucunda Sinan'ın liderliğinde Haşhaşilik Orta Doğu'da yayılmaya başladı. Mısır ve Suriye tekrar İsmaili mezhebi altına girmiş oldu.
Ancak bu dönemde Haşhaşiler hem de Haçlılar için unutulmayacak bir isim ortaya çıktı. Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi 1171 yılında Mısır'ı ele geçirdi ve 270 yıl hüküm süren İsmaili Devleti'ni ortadan kaldırdı. Devletleri yıkılan ve halifeleri ölen Haşhaşilerin hedeflerinde Selahaddin Eyyubi vardı. Ona suikast tertip etmek için Mısır'da bir sürü adam topladılar. Suriye ve Filistin'de Haçlıların ve Sicilya'daki Hristiyanların yardımlarını sağladılar. Ancak Selahaddin Eyyubi suikast gerçekleşmeden suikastı tertip edenlerin hepsini yakalayıp idam etti. Ancak suikastlerin ardı arkası kesilmedi. Sinan, Selahaddin Eyyubi'nin kesin yok edilmesi için suikastçilerini Selahaddin'in üzerine gönderdi. İsmaili Devleti'ni yok eden Selahaddin Eyyubi'den intikam almak Sinan'ın en büyük amacı olmuştu. Sinan, Selahaddin'e bir elçi göndererek sadece baş başa kaldığınızda ona bu mesajı ilet demiş, elçiyi Selahaddin'in yanına göndermiştir. Elçi Selahaddin'in yanına gelerek liderim size bir mesaj gönderdi ve bunu size özel iletmemi söyledi dedikten sonra çadırdaki herkesin dışarı çıkmasını söyleyen Selahaddin sağında ve solunda bulunan iki askerini sadece bırakmıştır. Elçi onların çıkmasını istemiş ama Selahaddin onlar benim çocuklarım gibidir. Onlardan gizlim saklım yok. Söyle ne söyleyeceksen demiş. Bunun üzerine elçi Selahaddin'in askerlerine çekin hançerlerinizi dedikten sonra askerler hemen hançerlerini çekince Selahaddin Eyyubi yaşadıkları karşısında şok olmuştur. Meğerse güvendiği, arkasına aldığı iki askeri de Haşhaşilerin fedaisiymiş ve elçi İsmaili tarikatını rahat bırakmasını söyledikten sonra çıkmış ve olayın ardından Selahaddin Eyyubi Haşhaşileri ve İsmaili mezhebini karşısına bir daha almamıştır. İşte merak edilen Haşhaşilerin tarihteki hikayesi bu. Haşhaşiler tarihte yok edilseler de o zamandan bu zamana pek çok örgüte, yapıya, gizli teşkilatlara ilham kaynağı olmaya devam ettiler. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.